Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Veldas. Bugün sizlere CSFloat sitesini anlatacağım. Öncelikle CSFloat sitesi nedir? CSFloat sitesi CS2 ticareti için bana göre dünyanın en iyi sitelerinden biri. Hatta birinci bile diyebiliriz. Çünkü komisyon oranı %2,5. Marketplace'i çok geniş. Hızlı alıp hızlı satabiliyorsunuz. Para yatırabiliyorsunuz ve para çekebiliyorsunuz. Bu dördünü aynı anda yapabileceğiniz site oranı çok az. Yani bazılarına para yatırabiliyorsunuz ama para çekemiyorsunuz. Takas yapabiliyorsunuz, para çekemiyorsunuz. Yani bunların dördünü bir arada olması bir nimet. Şimdi sitemizi gördüğünüz üzere burası bir ana sayfası. Sağ taraftan giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra siteyi çok basic bir şekilde tanıtacağım size. Çünkü uzun zamandır video atmıyorum ve aynı zamanda yorumlarda daha fazla detaylı çekmemi isterseniz güzel bir seri çıkartabilirim bu site hakkında ve herkesin işine yarar. Şimdi öncelikle sağ taraftan girişimizi yaptık. Sol tarafta market dediğimiz yer al-sat yapabileceğimiz, item görebileceğimiz, neyin ne ettiğini, ne zaman satıldığını ve nasıl yapıldığını görebileceğimiz bir market. Burada istediğiniz her şeyi aratabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde her şeyi yapabiliyorsunuz. Buradan item alıyorsunuz ve aynı zamanda satıyorsunuz. Database kısmı dediğimiz yer CS2 ile anlaşmalı olup tek anlaşmalı olduğu site CSGO, CS Float'tur. Bunun nedeni de şu. Tek bu rakamı reel ve aynı dakik saniyesinde verebilen site. Bu rakam ne arkadaşlar? Şu an bu kadar skin oyunda var. Yani bu örnek veriyorum, siz para yatırdınız, bir kasa açtınız ve bir skin çıktı, buraya bir olarak geliyor. Yani bu canlı kasa açılımı diyebiliriz aslında şu ana kadar. Burada istediğiniz skin'i aratıp bakabiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Ne zaman girmiş, ne zaman çıkmış, kim ne zaman satmış bunu görebiliyorsunuz. Bu database dediğimiz yer bu. App dediğimiz yer ise CS Float'un kendi mobil uygulamaları var. iOS ve Android'i indirebiliyorsunuz. Onun reklamını yapıyor. Tools dediğimizde Google'la anlaşmalı eklentileri var. CS Float'un. Dediğim gibi eğer detaylı video çekmemi isterseniz bunların hepsini anlatacağım. Bunlar çok deep konular. Sağ tarafta gördüğünüz üzere 87 TL bir bakiyem var. 44.000 TL bir bekleyen bakiyem var. Para birimini buradan istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Bu neden bekliyor onu da anlatacağım. İngilizce ve 5 dil var ne yazık ki ama çok basic bir site olduğu için yapabileceğinizi düşünüyorum kesinlikle. Herkes yapabilir. Burada bir şey satın aldığınızda, örnek veriyorum, markete girelim. Şunu satın neyse mesela bunu markete, çok özür dilerim. Bunu mesela buy now dediğim zaman buraya geliyor ve ben bunu satın alabiliyorum. Burada bildirimleri görüyorsunuz. Ne zaman ne yapmışız. Buradan temanın rengini değiştirebiliyorsunuz. Asıl önemli konuya geldik. Profil.
Gördüğünüz üzere burada her şeyi yapabiliyorsunuz uzun lafın kısası. Profilden detaylı bir şekilde geçmişinizi, transaction geçmişinizi, buy order attıysanız onun listesini, auto bids, otomatik bids verme, yani bids dediğimiz şey otomatik teklif verme yeri, takas geçmişiniz, offer'ınız, bildirimleriniz ve yazılımlarınız. Buradan her şeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da onun kısa versiyonlarını koymuşlar ve ben buradan çok bakmıyorum. Buradan bakıyorum. Aynı zamanda burada gördüğünüz üzere sales ve purchase, yani satış ve alış gelirleriniz, giderleriniz var ve aynı zamanda netlik kaç kazanmışsınız bunu gözüküyor ama bu rakamlar doğru değil, kesinlikle buna aldanmayın. Bu yatırılan ve çekilen para olarak görseniz daha iyi. Özellikle yatırılan para olarak diyeyim en azından. Çekilen demeyeyim. Bu şekilde deposit kısmından gördüğünüz üzere 10 lirada yatırabiliyorsunuz. Çok özür dilerim. 25 250 lirada yatırabiliyorsunuz. 100 lirada yatırabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Minimum 210 liraymış arkadaşlar. 210 lira yatırabiliyorsunuz. Yani dünyanın en güzel şeyi ve sizden sadece 19'luk bir fee. Üstünde FX komisyonunu alıyor. Bu bir tanesi, ikisinden biri sabit, hangisi olduğunu hatırlamıyorum. %2'lik bir komisyon alıyor. Kripto ve istediğiniz her şeyi yatırabiliyorsunuz. Buradan withdraw kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere ben Türkiye Cumhuriyet Ziraat Bankamı bağlamışım. Direkt IBAN'ıma para geliyor. Yani bu şekilde bir sistemi var bu sitenin. Ve öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu illegal bir site değil. Türkiye ile anlaşmalı, yani bütün dünyanın her ülkesiyle anlaşmalı bir site. Paranızı yatırırken korkmayın. Yani gördüğünüz üzere fiyatları görüyorsunuz zaten. Buradan takas kısmından takas geçmişini görebiliyorsunuz. Burada az önce size az sonra söyleyeceğim demiştim, 44.456 liranın ne olduğunu. Bu para, biliyorsunuz CS2 yeni bir güncelleme geldi. Artık bir itemi sattığınızda bir hafta içinde geri çekebiliyorsunuz. Bundan dolayı eğer siz bu sitede item satarsanız site alıcıdan parayı alıyor ve kendi bankasına atıyor. Yani atıyor dedim, sitede bu şekilde duruyor. Ve bir hafta sonra, yani bu ben bunu ne gün ben bunu bugün sattım. 8 saat oldu arkadaşlar. 397 liraya satmışım gördüğünüz üzere. Bu da benim. 9 gün sonra bu para otomatik buraya düşüyor ve withdraw kısmından çekebiliyorsunuz. Şimdi şöyle göstereyim size. Ben bunu mesela 123 liraya satmışım. Burası da bir itemin database'i. Yani bunların hepsini belki siz göremeyebilirsiniz. Çünkü ben eklenti kullanıyorum. Ama basic olayları, yani buy order'ları, satışları, geçmişi görebilirsiniz. Bu benim. Burada 2 dakikada teslim etme sürem var. %98 bir başarılı işlem yapmışım. 665 tane ayrı adama item satmışım bu platformda. Buradan grafiği görebiliyorsunuz. 123 liraya satmışım, işte şuralarda satmışım. Son satışları görebiliyorsunuz. Çok detaylı. Bunları anlatmayacağım çok detaylı.
İlerleyen videolarda isterseniz detayına çok fazla girerim. Ya hatta istediğiniz her şeyi yaparız. Yoruma belirtmeyi unutmayın lütfen kesinlikle. Sitemiz bu şekilde. Dediğim gibi herkesin merak ettiği ve istediği para çekimi ve para yatırımı olan ve komisyonu %2,5 olan tek güzel site. Size şöyle göstereyim. Nerede kalmıştık? Sell Items Trades'i gösterdim. Sell Items kısmından burada sizin envanteriniz görünüyor arkadaşlar. Burada envanterinizden mesela Phantom Distributor'ı satmak istiyorsunuz. Fiyatı ne? Araştırdığınız marketplace'de, markette yani itemi 150 lira. Siz gittiniz hızlı satılsın diye 149'a koydunuz. Buradan 140 otomatikman TL seçiliyse dolar bazını ayarlıyor arkadaşlar. 36 kurumdan neyse işte kur artık o zaman. Burada yazıyor zaten. %2 fee alıyor. Şuna bakar mısınız? %2. Hiçbir site böyle bir komisyon almıyor. Sadece site 150 liradan %2 komisyon alıyor. Ve bu para bir hafta sonra satıldığı vakitte envanterinize düşüyor ve bu parayı 50 lira bile olsa buradan çekebiliyorsunuz. Böyle bir site. Neyse. Sell Items'tan satabiliyorsunuz. My Stuff'tan satışa koyduğunuz zaman satılmayan itemlerinizin fiyatlarını düzenleyebiliyorsunuz. Mesela ben bu kasaların hepsini satışa koymuşum 3 gün önce. Buradan ben 68.50 zloty yapıp TL yapıp, çok özür dilerim. Edit price deyip yes or no diyebiliyorum. Ve bu fiyat güncellenmiş oluyor. Buradan offers kısmından satış yaptığınızda size gelen bıçakların ya da işte ne satıyorsanız teklifleri görebiliyorsunuz. Mesela bana en son böyle bir item satmışım 11.000 liraya. 2775 lirayı ucuza satmışım ama bu önce satmıştım. Yani adam 10.600 lira teklif vermiş. Ben bunu kabul etmemişim gibi gibi. Buradan watchlist dediğimiz bir kaç itemi favoriler ekleyip bu şekilde gördüğünüz üzere bunları takip edebiliyorsunuz. Eğer bu itemlerden çok ümitliyseniz ve fiyatın düşeceğini düşünüyorsanız bu şekilde takip edebiliyorsunuz. Support kısmından destek hattı ve logout'tan da çıkış yapıyorsunuz. Arkadaşlar, sitemizin olayı tamamen bu. Son olarak gitmeden önce size bir tane şey gösterip tamamen videoyu kapatmak istiyorum. AK-47'ye geldim. Buradan fiyatını, nadirliğini, float'unu yani Factory'nin minimum wear gibi, StatTrak hatıra normal olup olmadığını, Paint Seed dediğimiz şey CS2'nin silahlarını çıktığı zaman bir Paint Seed oluyor. Mesela 510. Bunu buraya yazabiliyorsunuz. Düşünün yani. Buradan minimum fade'ini, yani herhangi bir bıçağınız varsa ya da öyle bir fade'li bıçak arıyorsanız oranı yapabiliyorsunuz. Buradan mavilik oranını seçebiliyorsunuz. Sticker'lı silah arayabiliyorsunuz. Buradan charm arayabiliyorsunuz. Buradan patterns girebiliyorsunuz. Patterns da charmlarda oluyor biliyorsunuz. Yani buradan A'dan Z'ye her detayı yapabiliyorsunuz aklına gelebilecek. Ve ben CS'ye hem yatırımımı yaparken hem alsat yaparken kesinlikle bu siteyi kullanıyorum %95. Öbür siteler de çok güzel ama alsat yaparken de uzun vadeli yatırım yaparken de kesinlikle bu siteyi kullanıyorum ve tavsiye ediyorum. Şu an benim anlatacaklarım bu kadar. Daha fazla hani istiyorsanız yorumda belirtirseniz tabii ki anlatırım. A'dan Z'ye istiyorsanız bir seri de oluştururuz. Sadece yorumlarda belirtmeniz yeterli.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun süre sonra karşınıza çıktım. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese gibi bir yorum, bir like istemeyeceğim. Sadece herhangi bir sorunuz varsa yoruma yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.